Sevgili gençler merhaba. Irmak Hoca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bir yeni 3 soru 3 çözüm videomuzla beraberiz arkadaşlar. İlk sorumuza bakıyoruz. Sizin için çok güzel 3 soru hazırladım. Bu 3 sorunun 3'ünü de beğeneceğinize eminim. Hemen ilk sorumuza bakıyoruz vakit kaybetmeden. Diyor ki 5 öğrenci 20 günlük ders çalışma kampına girmiştir diyor. Aşağıdaki öğrencilerin ilk gün çözdükleri soru sayıları bize belirtilmiş. Bu 17, bu 55, bu 25, bu 34, bu da 45 tane soru çözmüş. Her öğrenci günlük çözeceği soru sayısını hemen önceki güne 10 tane arttıracakmış. Güne göre 10 tane arttıracakmış. Yani bu da 10, bu da 10, bu da 10, bu da 10, bu da 10 tane soru çözerse aslında bir günde artı 50 soru çözmüş oluyorlar toplamda. Değil mi? Şimdi dedim ki bu 5 öğrencinin n'inci günün sonunda çözdükleri soru sayılarının toplamı 9'un katı olduğuna göre n en az kaçtır diye sormuş bize. Şöyle desek olur mu? Toplamda burada n gün olacak ya. Şu bizim ilk günümüzde o günü çıkarayım. N eksi bir tane gün boyunca bu arkadaşlar ne yapacaklar? 50 soru çözecekler kendileri toplamda. Tamam mı? 5 günün toplamı 50 olacak. Artı bir de şuradaki sayılarımızın toplamı var. O kaç yapıyor? 50, 70, 80, 125, 125, 154, 176 mı yaptı? Herhalde 176 yaptı yanlış toplamadıysam. Biz bu ifadenin 9'un katı olmasını istiyoruz. Şimdi şurayı ben birazcık bir düzenlersem. Bu 50'yi içeriye dağıttığımızda ne gelecek? 50n eksi 50 artı 176 eşittir 9'un katı olması gerekiyor. Hatta daha düzenlerim. 50n artı eksi 50 ile 176'yı topladığımda 126 yapar. Bu da neymiş? 9'un katıymış bak, tamam mı? Şimdi 9'un katı olmasını istiyorsam şunu kontrol ederim. Çünkü bu bizim için bir rahatlık. Şurasının toplamı 9'la bölünebilme kuralı ne diyordu bize? Rakamları toplamı. Eğer ki 9'un katıysa bu ifade 9'a tam bölünür diyordu. O zaman şimdi 6, 8, 9. Bak dikkat et, 126 zaten kendisi 9'a tam bölünüyor. Buna hiç bakma bile. Şimdi 50 ile bir şeyi çarpacaksın, 9'un katı olacak ve bu çarptığım bir şey en küçük olacak, tamam mı? 7 desem burası 5, 7, 35, 350. 359'a bölünmez arkadaşlar. Rakamları toplamına baktım. 8 desek 8 ile çarptığımızda 400 olur. 400 arkadaşlar 9'a bölünmez. Çünkü rakamları toplamı 9'un katı değil. Ama siz eğer 50 ile 9'u çarparsanız 450 yapar ki zaten 9 ile çarpıyorsun. Yani nasıl bölünmesin. Burasının rakamları toplamı yine 9'un katı diyerek de 9'a bölünebilir diyebilirsin. Ama hiç gerek bile yok. Çünkü zaten n'in yerine 9 seçtiğinde 9'un katı olan bir sayı elde etmiş olduğun için orası her türlü 9'un katı gelmiş olacaktır. Tamam. Diyelim, devam edelim.
Bir sonraki sorumuzda. Şimdi diyor ki üniversite giriş sınavlarına hazırlanan bir öğrenci 1050 soruluk matematik, 600 soruluk geometri, 750 soruluk Türkçe soru bankalarını alıp pazartesi günü üçünü de çözmeye başlıyormuş. Tamam mı? O ne ya? Sonra aşağıda bir şeyler verilmiş. Buna göre sırasıyla geometri, Türkçe ve matematik soru bankaları hangi günlerin sonunda biter diye bize sormuş. Şimdi arkadaşlar bir kere her gün 150 tane soru çözecektir diyor. Tamam. Her branştan eşit sayıda soru çözecek. Yani bundan da bundan da bundan da 50'şer tane soru çözeceğini biliyorum ben. Bitirilen soru bankasından sonraki gün kalan branşların soruları birinci ve ikinci maddedeki kurala göre çözülecektir diyor. Tamam. Şimdi şöyle desek olur mu? Biz bir kere en çabuk hangisi bitecek? En az sorusu olan bitecek değil mi? Bak en az sorusu olan burada kim? Geometri. Şimdi geometri dediğimiz zaman 400 nereden geldi? 600. 600 tane sorusu var. Bu geometrinin her gün 50 tane soru çözersem 12 günde biter. Değil mi? 12 günde bittikten sonra arkadaşlar şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Pazartesi günü başlamıştık. Hangi güne denk gelir diye bakarsak eğer 2 hafta olmuş yani 14 gün olmuş olsaydı yine pazartesi olurdu. 2 gün geriye git cumartesi. Demek ki bu geometriyi ne zaman bitirecekmiş? Cumartesi günü bitirmiş olacak. Yo, yanlış söyledik. Şöyle 12 gün ya, biz bu hafta 7'ye bölsek eğer kalanım kaç olur benim? 5 olur değil mi? Pazartesinin üstüne 5 eklersem cuma olacak. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Cuma günü bitmiş olacak. Yanlış söyledik. Geometri cuma günü bitti. Bu dursun. Şimdi tabii ben bundan 600 tane soru çözerken boş durmadım. Değil mi? Ne yaptım? Buradan da 600 tane soru çözdüm. O yüzden buradan 450 tane sorum kaldı. Buradan da 600 soru çözdüğüm için 150 tane sorum kaldı. Şimdi arkadaşlar artık diğer kitap bitti. Ama 150 soru çözecek ya hani bir günde. Bunu artık ikiye bölmesi gerekiyor eşit sayıda çözmesi için. Yani 75-75 çözecek soruları, tamam mı? 75-75 çözüyorsa ilk başta hangisi bitecek? Türkçe, çünkü bunun daha az sayfası var. Bu 150 sayfalık kitabı 75-75 çözerse 2 günde bitirir değil mi? 2 gün sonrasına baktığımda o zaman ne olması gerekiyor? Cuma'ydı. Cumartesi, pazar dedim. Pazar günü de kimi bitirdi? Kimi bitirdi? Şeyi bitirdi. Neydi bu? Türkçe. Türkçeyi bitirdi. Son olarak neyi unutmadım? 150 tane soru çözdüm ya. Benim burada kaç sorum kaldı? 300 sorum kaldı. Ve o 300 soruyu artık günde 150 soru çözerek bitireceğim matematikten. Çünkü çözecek başka kitabım kalmadı. 150'yi de buraya bölersen 2 gün. 2 günde bunu ekleyeceğim. Pazarın üstüne 2 gün daha ekledim. Pazartesi, salı dedim. Niye onu yazıyorsam. Salı dedim. Şuradan da geldim. Cuma, pazar, salıyı yani Bursa şıkkını işaretledik arkadaşlar. Anlaştık mı? Şurada kafanız karışmadı değil mi? 17, bir hafta 7 gün, 7'ye böldüm, 5 gün kaldı. Üstüne saymaya başladım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma şeklinde. Demek ki ne gün bitireceğini buldum. Cuma günü bitireceğini bulduk arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar diğer sorumuzla.
Ne diyor şimdi? Aşağıda boncuk takmak için kullanılan bir düzenek gösterilmiştir diyor. Özgür bu düzenekteki her çubuğa şekildeki gibi 3 tane boncuk takmıştır diyor. Böyle. Kaç tane boncuk var? O zaman hemen yazalım biz bence. 22 tane çubuk var. Her birinde 3 tane varsa toplamda 66 tane arkadaşlar boncuk vardır. Tamam. Tıp tıp tıp. Sonra diyor ki bu boncuklar arasında, bu çubuklar arasında boncuk transferi yapmıştır. İşte ilk başta bir boncuk, sonra bunu birer tane artırarak devam etmiş. Yani burada bir tane, burada iki tane, burada üç tane şeklinde devam etmiştir diyor. Düzeneğin son halinde en az bir boncuk takılı olan çubuklardaki boncuk sayılarının çarpımını soruyor bize. Bir kere ben bu 66 tane arkadaşlar boncuğu yerleştireceksem burada bir tane var, burada iki tane var falan filan. En son nereye geleceğim? N'e geleceğim. Toplamları kaç olacak? 66 olacak. O zaman n çarpı n artı 1 bölü 2 eşittir 66 dersem n çarpı n artı 1 dediğim şey 132 mi olur? Değil mi? Aynen 132 olur. Bu da neyle neyin çarpımı olur? 11 ile 12'nin çarpımı olur değil mi? 11 ile 12'nin çarpımı olur. Aynen öyle. Demek ki benim burada kaç boncuğum var? N tane boncuğum var. Burada bir tane. Burada iki tane. Bunların hepsinin çarpımı sormuş bana. Burada 3 tane. Burada 4 tane. Devam ettiğim. 11 tane boncuğum varsa en son 11 tane boncuk taktığım zaman ne olmuş olacak burası? 11 faktöriyele eşit olmuş olacak. Cevabımız da burası olmuş olacak. Tamam mı? Bitti. Bu çabuk bitti. Niye çabuk bitti? Bakayım. Vallahi hepsini de çözmüşüz gençler. 3 soru 3 çözüm videolarımızdan bir tanesinin daha sonuna geldik. Güzel sorulardı. Bence beğendiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Videoların altındaki yorumlar kısmından arkadaşlar bunları belirtebilirsiniz. Beğenmediyseniz de ya da öneriniz varsa da onları da tabii sunabilirsiniz gençler. Bir sonraki 3 soru 3 çözüm videomuza kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.